Selam dostlar. Antalya'dayız. Yeni çiftliğimizde köpeklerin hepsi geldi. Ekip de burada. Tamam. Ben bir geri döneceğim. Beyaz yavrular var. Beyaz yavrular büyüyene kadar, daha doğrusu sahiplerine teslim edene kadar onları orada tutacağım. Buraya getirmek istemiyorum. Hasta falan olurlar. Çünkü burada bizden önce başka köpek sahipleri vardı. Büyük köpekler neyse de küçük köpekler hastalığa yakalanabilir. Şimdi bu videoyu biraz Konya barınağında olanlarla ilgili konuşmak istiyorum. Şimdi abi geçen bu sokak hayvanlarıyla ilgili videomuzda onu da eklerim. O konuyla ilgili fikirlerimi de duymak isteyenler şuraya falan ekleriz. Oradan o videoya da gidip bakabilirsiniz. Orada bahsettiğim bir konu vardı. Bahsettiğim konuda ehil personel olmamasından bahsettim. Yani köpeklere barınak yapmakla iş çözülmüyor dedik. Barınağa koyacak ehil insan lazım dedik. Şimdi bakın arkadaşlar, burada bizim 16 tane köpeğimiz var şu anda. 16 tane köpeğe biz 3 kişi bakıyoruz. Tunağan bir aydır 14 tanesiyle tek başına idare etmeye çalıştı. Fakat sadece köpeklerin mamasını verip temizliğini yapmaya bile çocuk zor yetişmiş. Şimdi dışarılarda şu anda mesela temizlik yapmamız lazım. Ha, bu iş kolay bir iş değil. Barınaklara yüzlerce köpeği doldurup köpekten hiç anlamayan, belediyenin en işe yaramaz, sorunlu, ondan sonra sıkıntı görülen personelini oraya verip ya işte gözümüzün önünde durmasın, geçen seçimdeki insanların aldığı adamlar bunlar, zaten burada sıkıntı çıkarıyorlar, bunları ya atalım barınağa, gözümüzün önünde görünmesin, orada köpeklere baksın felsefesiyle yaklaşılıyor bu olaya. En istenmeyen, gözden uzak tutulmak istenen insanları oraya atıyorlar abi. Orada köpek baksın. Şimdi köpek bakmak, bir tane köpeğin olur, alırsın köpeğini, evinde bir tane köpeğine bakarsın. Şimdi o görüntüleri falan buraya eklemek istemiyorum ama adamın kafasına kürekle vurarak öldürdüğü, ondan sonra açlıktan köpeklerin birbirini yediği, köpeğin yarısı yok, iki köpek geliyor onu yiyor falan. Yavrular ufacık yere doldurmuşlar, yarısı ölmüş. İşte millet hayvanseverler oradan kapış kapış zor hayvanları kurtarmak için çalışıyor. Bunların hepsi ihmalkarlık ve şunu söyleyeyim, vahşete izin verilmemeli. Vahşete hiçbir şekilde izin verilmemeli. Yani bir insan bir hayvanı eğer ki gerçekten o köpeğin uyutulması gerekiyorsa veteriner hekimi, doktoru bilmem nesi gelir, narkozunu verir, uyutur. Hastalığı var, iyileştirilemeyecek bir seviyede bir şeyse o şekilde uyutulur. Yani kafasına vurarak köpeği öldürüyor herifin birisi.
Öbürü kuyruğundan tutup çekerek götürüyor. 2-3 tanesi de küreklere böyle dayanmış izliyor. Demek ki olay tamamen normalleşmiş. Bu ilk defa olmadığını gösteriyor. Olayın tamamen normalleştiğini, normalleştirildiğini gösteriyor. Yani orada defalarca bu olmuş. Sadece orada mı? Hayır. Sadece orada değil. Bütün her yerde durum böyle. Bu medyaya düşmüş hali. Medyaya düştü. Sosyal medyadan çıktı, medyaya da düştü. Biliyorsunuz artık her şey televizyon kanallarına, normal medyaya düşmüyor. Sosyal medyaya düşüyor. Sosyal medyadan insanlar artık her şeyi öğreniyor. Çünkü haber kanalları bu tarz şeyleri göstermiyor. Göstermemek için uğraşıyor. İnsanlar ayağa kalktı. İnfial oldu. İnsanlar isyan seviyesine geldi. Ya hiçbir canlıya işkence ederek bu şekilde öldürülür mü ya? Ben diyorum ki olayı gördüğümde şunu dedim. Hayvan alet kullanmayı öğrenmiş. Yani hayvan alet kullanmayı öğrenmiş. Ne gibi? İşte karganın böyle çubuğu sokup oradan solucanı çıkarıp kurdu çıkarıp yemesi gibi hayvan kürek kullanmayı öğrenmiş, yani alet kullanmayı öğrenmiş. Onu da deniyor. Yani Homo erectus arkadaş. Yani Homo sapien seviyesine gelememiş. Homo erectus daha. Yani buna insan demeye bin şahit. Oradaki ölen canlı ondan bin kat daha insan olmuş. Niye? Çünkü zarar veriyor. Zarar verdiği kişiye bir ısırayım, bir canını yakayım bile diyemiyor. Vahşet tam anlamıyla. Vahşet. Orta Çağ Avrupa'sı gibi. Cadı avı gibi. Cadı avı. Yakalayalım. İşte 1500'lerin sonu, 1700'lerin ortasına kadar böyle cadı avı. Yakalayalım. Sokaktaki köpekleri yakalayalım, barınağa koyalım. Barınak tatil kampı. İşte köpekler su kaydırağından kayıyorlar. Ondan sonra işte pamuklu yataklarda yatıyorlar. Önlerinde işte günde 3 kere mamaları geliyor, yiyorlar, sıçıyorlar, hemen birileri temizliyor falan. Öyle bir dünya yok, yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir olay yok. Yok. Devlet sessiz, korkuyor. Bir sürü işte hayvansever topluluk var. STK'lar var. Hep beraber. Onlar da insanların gözünü korkutmuş. Belediyelerin şunların bunların. Sokak hayvanlarını aldınız. Barınağa koymayacaksınız. Aldığınız yeri geri bırakacaksınız falan. Sokaklarda insanlar rahatsız. İnsanları ısıranlar oluyor. Bilmem ne oluyor. Ama sonuç bu mu olmalı yani? İki ucu boklu değnek. Aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık. Herkes korkuyor. Herkes korkuyor abi. Kimse sesini çıkaramıyor. Hiç kimse sesini çıkaramıyor. Ne diyelim ya, aman bir şey deriz bunlar bize de saldırır. Dur ya. Başımıza almayalım bunları falan. Devlet yetkilileri falan. Koca koca adamlar. Devleti yönetiyorlar. Toplantılar yapılıyor. Bununla ilgili kimsenin haberi yok.
Yani bizim haberimiz vardı gerçi de işin doğrusu gidecektik. Son anda bizi de çağırmadılar. Biz de katılacaktık oraya yani, benim haberim vardı tarihten. Son anda vazgeçtiler bizi çağırmaktan. Ne hikmetse siz gelmeseniz de olur gibilerinden. Bilmiyorum tabii ki hani benim fikirlerimin de çok bir önemi yok ama ben olaya tamamen insani gözle bakmaya çalışıyorum. Yani hayvan sevmeyen, kedi sevmeyen, köpek sevmeyen ya da bir ağacı sevmeyen, bitkiyi sevmeyen bir insan insanı sevemez. Böyle bir insan devletin kurumunda hizmet etmemeli, çalışmamalı. Yani temizlik görevlisi de olsa, oralarda işte köpeklerin pisliğini temizleyen adam dahi olsa olmamalı. Önemli olan şey eğitim, insanları eğitmek. Şimdi bizler bu memlekette köpekle ilgili atasözlerimize bakın. Bir tanesi köpeğe kıymet veren bir söz değil. Hepsi köpeği kötü gören, hor gören, köpeğin işte dış kapının mandalı olduğu, işte ittir yattığı yeri bellidir bilmem nedir şöyledir. Ya bir tane bakın köpekle ilgili düzgün atasözümüz yok. Biz farklı bir ekolden gelen bir milletiz. Aa biz işte çok şeyiz falan bilmem neyiz köpek, İstanbul'un sokak köpeği kültürü var falan var filan var. Ya İstanbul'un sokak köpeği kültürü falan filan. Geçin bunları arkadaş ya. Bunları geçin. Bu işe çözüm bulun kardeşim. Bu işe çözüm bulun ya. Barınak mı yapıyorsunuz? Yapın. İnsan mı eğiteceksiniz? Getirin buraya. Her ay 5 kişiyi size eğitme sözü veriyorum. Köpek nasıl bakılır? Köpeğin boku nasıl temizlenir? Maması nasıl verilir? 5 kişiye eğiteceğim her ay. Her ay 5 kişiye eğitim vereceğim. Bedava. Para istemiyorum. Kim çalışacak? Antalya barınağında mı çalışacaklar? Konya barınağında mı? Getirsinler. Her ay 5 kişiye söz veriyorum, çalıştıracağım köpekle ilgili. Köpek nedir? Nasıl bir canlıdır? Toplu olarak nasıl bakılır? Bir arada nasıl köpek bakılır? Bakın köpekler birbirini yemiyor. Kavga etmiyor. 1, 2, 3. 3 tane erkek beraber yan yana. Bakın dövüşmüyorlar. Buradalar. Öğreteceğim. Buradan duyuruyorum. Belediyelere, devlet yetkililerine, kaymakamlıklara, valiliklere. Barınaklarda çalıştıracağınız insanları gönderin bana. Bana gönderin. Ergün Turgan'a gönderin. 25 seneden fazladır köpek bakıyorum ben. Bana gönderin. Öğreteceğim. Söz veriyorum. Öğreteceğim. Köpek nasıl bakılır, nasıl yem verilir, nasıl sıçılır, boku alınır. Göstereceğim. Bu adamları da barınaklara koyun. Yarın alıp oradan sokakları temizlemeye göndermeyin yalnız. Çünkü hep böyle olur. Silahlı kuvvetlerde de böyle oluyor. Emniyette de böyle oluyor. Alıyorsun adam ne yapıyor? Köpekle çalışıyor, eğitiyor. İşte bomba köpeği yapıyor, takip köpeği yapıyor. Gönderiyorsun uzman çavuşu sınır karakoluna. Alıyorlar bilmem ne askarat radarına verdik. Verme kardeşim. Önemli bu iş.
Ya burada şimdi yine bağırıyorum. Herkes ondan sonra atar gider yapıyorsun, kızıyorsun diyor. Arkadaşlar benim mizacım böyle. Sizle ilgili, izleyenlerle ilgili değil. Ama içimden çok ağır küfredesim geliyor. Yani çok ağır sövesim, hakaret edesim geliyor yani böyle. Ağız dolusu küfredesim geliyor. Bu kadar zor bir mesele değil. Birazcık özen. Ya bir bok yediniz madem. Ya bir bok yiyorsunuz. Madem o köpekleri öldürdünüz ya da öldüreceksiniz, bir şey yapacaksınız. La hiç mi kafanız yok ya? Siz geri zekalı mısınız? Elinizde imkan var ya. Lan narkozunu verin, uyutun o zaman, götürün. Kepçeniz var, dozeriniz var kardeşim ya. Kazın bir yere, insanların görmediği bir zaman. Gömün madem ya. Lan aptal mısınız siz? Ya hasta mısınız oğlum ya? Lan geri zekalı mısınız? Ruh hastası mısınız? Ha şimdi ya başkanın haberi yok ki, belediye başkanı. Olsun. Olsun kardeşim. Olsun, haberi olsun. Niye haberi yok? Niye ilgilenmiyor? Ya bizim şurada bir barınak vardı. İşte çok methedildi zamanında. Şöyle güzel, böyle güzeldi. Lan bir gidelim de bir görelim bakalım. Vay anasını satayım, köpekler birbirini yemiş. Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan burada? Lan bir gelin bakayım buraya. Eşşoğlu eşekler bir toplanın bakayım. Lan ne yapıyorsunuz oğlum? Bu ne lan? İşte bu. Bu kadar. Anladın mı? Lan çabuk girin içeri. Eşek sıpaları. Tamam bu ya, bu ya, bu. Bu. Bu kadar lan. Söz veriyorum. Her ay 5 kişiyi bedava ya, para da istemiyorum. Gelsinler, kurs vereceğim. Kurs vereceğim ya. Köpek nasıl bakılır kursu vereceğim. Köpek mi tarıyorsunuz? Yok. Temizlik mi yapıyorsunuz? Yok. Mama mı veriyorsunuz? Mamamız yok. Yoksa niye açtın oğlum tezgahı? Koca barınağı niye yaptın? Trilyonluk yeri niye yaptın? Niye yaptınız trilyonluk yerleri, barınakları? Bak biz buraya taşındık. Bir şeyler yapacağız. Tel alacağız. Bilmem ne yapacağız. Gel çek şurayı bak. Bak. Eski yerimizdeki tellerimizi söktük. Bilmem ne. Tel parasına kamyon tuttuk geldik. Anladın mı? Bizim için bunlar çok maliyet. Bizim için bunlar çok para. Biz uğraşıyoruz. Cansiperhane. Kendi köpeklerimiz. Para kazanıyoruz mu? Kazanıyoruz. Evet. Ama belli halimizden ne kazandığımız. Giydiğimiz pantolondan, ayakkabıdan, elbiseden. Trilyonluk muyuz biz? Alakası yok. Her şeyiniz var ya, imkanınız var, her şeyiniz var. Para akıyor, oluk oluk geliyor. Geliyor ya. Bir şekilde para geliyor, akıyor, hizmet veriliyor. Belediye otobüsleri çalıştırıyorsunuz. Kartlar basıyorsunuz, bilmem ne yapıyorsunuz. Bence bu iş belediyelerde de olmamalı kontrolü. Onu da söyleyeyim yani belediyelerin boyunu aşan bir iş şu anda bu. Ama yapmak istedikten sonra bunu rahatlıkla yapabilir esasında belediyeler. Arazi mi yok ya? Biz, lan şuraya biz dünyanın kirasını veriyoruz. Yılda 80 bin lira para veriyoruz buraya. Para mı veriyorsunuz yerinize?
Her şey sizin elinizde ya. Ya her yeri kiraya veriyorsunuz. Trilyonlar kazanıyorsunuz. Çarşıda dükkanlarınız var. Bilmem neleriniz var. Ya bir sürü arazileriniz var. Kiraya verdiniz. Ya nedir ki para, nedir ki? 100 tane köpeğin yiyeceği ya nedir ki belediye için? Ya ben 15 tanesine yavrularla 30 tanesine baktığım oluyor. Ya nedir ki ya? Nedir abi, nedir? Anladın mı? Mama yok. Mama yok, köpekler birbirini yiyor. Hayır, ihmal var, ihmal. Para yok, mama yok, şu yok, bu yok. Olur mu lan? Su da mı yok? Çeşmenizden su da mı akmıyor kardeşim? Bir kova su koyamadınız mı? Bunlar saçmalık. İhmalkarlık, eğitimsizlik. Eğitimsizlik abi. Başka hiçbir şey değil. Yani Homo erectus koymak nedir ya? Nedir abi? Nereden buluyorsunuz? Homo erectus'u nereden buluyorsunuz ya? Neandertal koyun lan bari. Avrupa görmüş şeyler, insan soyu. Onlardan koyun. Bak onlar daha iyi iş yapar. Homo erectus. Yani koyduğunuz adamlar onlar abi. Evet, çözülemeyecek sorun değil. Gayet de kolay çözülür. Çözülemeyecek bir şey değil. Ben size nasıl çözeceğinizi öğreteyim. Sokakta köpek nasıl kalmaz? Köpek üreticilerinde mi sorun? Hayır değil. Profesyonel köpek üretenlerde değil. Amatör kafasına göre işte her aldığı köpeği çiftleştiren insanlarda. Köpeğimin bir kere annelik duygusunu hissetsin falan. Böyle beyinli salaklarda annelik duygusunu hissetsin. Köpeğin annelik duygusu mu olur ya? Saçma sapan düşünceler, abuk sabuk tip insanlar. Köpek üretimi ciddi bir iştir. Çok ciddi bir iştir. Irka değer vermek, ırkın kıymetini bilmek. Bakın biz başka köpek yapmıyoruz. Sadece Alman çoban yapıyoruz. Niye? Değer veriyoruz bunlara. Birazcık böyle belediyelere şuraya buraya, ya bakın biz seçmeniz. Herkes elini taşın altına sokmalı. Sokaklarda hayvan gerçekten de olmamalı. Sokak hayvanı diye bir şey olmamalı. Profesyoneller köpek üretmeli, profesyoneller çiftleştirmeli, diğer köpekler kısırlaştırılmalı. Ha, kısırlaştırma ne kadar sağlık için yararlı ona bir şey demiyorum. Ama bu ilk çerçevede topyekün sokaktaki hayvanlar kısırlaştırılmadığı sürece, yani bakın Antalya'daki bütün köpekleri kısırlaştırınız. Burdur'daki köpekler, Aydın'daki köpekler kısırlaştırılmadıktan sonra köpekleri hop oradan belediyeler arabalara doldurup getirip buralara atıyor. Oradaki alıyor, oraya atıyor. Nazilli alıyor, Atça'ya atıyor. Atça alıyor, Aydın'a atıyor. Antalya alıyor, Kemer'e atıyor. Kemer alıyor, götürüyor, Burdur'a atıyor. Konya'dan alıyor, oraya atıyor. Ya böyle köpekler oradan oraya arabalara, kamyonlara doldurulup geceleri saat 12'den 1'den sonra belediyeler tarafından sağa sola böyle serpiştiriliyor.
Ya vicdanlı olup bir yere köpek atan ya da durduk yere köpeğini çiftleştiren insanları ikaz edin, uyarın. Ya köpek çıkarmak, iyi köpek üretmek böyle hani doğdu, oldu, çıktı falanla olmuyor. Ya ırkı belli olmayan, bakın söylüyorum, ırkı belli olmayan bir köpek dışarıda olmamalı. Samimiyetle söylüyorum bunu ya. Bütün köpekler ırkının özelliğinde olmalı. Irkı belli olmayan köpek olmamalı. Yani bu da ne demek? Herkes kafasına göre köpek üretmemeli. Sadece profesyoneller üretmeli. İhtiyacı olan insanlar köpek sahiplenmeli. İhtiyacına göre bir ırk sahiplenmeli. Evet arkadaşlar, birkaç tane Homo erectus'un yaptığının medyaya düşmesi yüzünden ortalık ayağa kalktı. Bu videoyu da hemen çekmek istemedim. Birazcık ortam yumuşasın istedim. Aradan 4-5 gün geçti. Bu videoyu ondan sonra çektim. Çünkü çok sinirliydim. Ağız dolusu küfürler ettim. Yani kamera önünde değil ama ağız dolusu küfürler ettim ve çok canım sıkıldı bu işe. O sebeple biraz vakit geçmesini bekledim. Çözüm basit abi. İnsan eğiteceksin. İnsanları çocukluktan itibaren hayvan sever, doğa sever, tabiat sever şekilde eğiteceksin. Yani işte ah seni köpeğe veririm, seni köpek ısırsın. İşte aç ağzını bak, yemezsen köpeğe vereceğim. Böyle değil. İnsanları korkutacak şekilde değil. Hayvanları sevecek şekilde eğitmemiz lazım. Bunun için bilinçli, çocukluktan büyüklüğe yetiştirecek anne babalar eğitmemiz lazım ki onlar da çocuklarını eğitsin. Bu böyle olmalı. Yani küçücük çocuk, 6 yaşında çocuk köpeğe böyle tekme atıyor. Köpeğin kafasına taş atıyor. Neden? Çünkü öyle öğretiliyor. Köpek ısırır seni. İşte bak köpek avlıyor köpek. Ya işte hep böyle hayvanlardan bir soğutma, bir uzaklaştırma. Neden? Sebebi de işte atasözlerimizden belli. Sebebi atasözlerimizden belli. Maalesef böyle. Değişmemiz lazım. Dünya değişiyor. Dünya değişiyor. Bizim de değişmemiz lazım. Yani batılı görünüp böyle saçma sapan böyle bir kafada olmamamız lazım. O zaman doğulu olalım. Uzak doğulu olalım. Biz de yiyelim, tüketelim. Onu da yapmıyoruz değil mi? Onu yapan insanlar, bakın köpek yiyen insanlar dahi kültürleri böyle olduğu için yiyorlar. Hayvanlara acı çektirmek için köpekleri yemiyorlar. Kültürleri böyle. Köpek onların kültüründe yiyecek. İnanın çok daha şereflice bir şey.
Yani çok daha şereflice bir şey. O köpeği yiyerek tüketmek çok daha şereflice. Kafasına kürekle vurup öldürüp kuyruğundan çekip bir yere atmaktan köpeğe yemek çok daha şereflice bir şey. Heh, aldın mı? Al hadi. Heh, portakallar sana. Heh, bak bak burada. Heh. <laughs> Aferin sana. Evet arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz. Homo erectus'ları uyarın. Görüşmek üzere.